Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kumtel U F O ısıtıcımızın floresanın içerisindeki ısıtma telini değiştireceğiz. Ürünümüz kargodan yeni geldi. Şöyle telimiz bu. Bu tel içeriden koptuğu zaman arkadaşlar ısınmıyor yani. U F O'muza ne yapıyoruz? Çöpe atmıyoruz ya da bir elektrikçi çağırıp elektrikçiye bir sürü para vermiyoruz. İnternetten siparişimizi veriyoruz ve elimize alıyoruz. Tornavidamızı, varsa matkabımızı sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, iki tane vidayla ön ızgara teli tutturulmuş. Onu söküyoruz öncelikle. Daha sonra şunları söküyoruz. Evet. Ve arkadaşlar şurada şu iç kısımlarında onluk somunlar var arkadaşlar. Onları söküyoruz. Bakın. Floresanın bağlantısı yok. Yani kopmuş. Aynı şekilde bir tane de burada var. Şu toprak olan betonları söküyoruz arkadaşlar. Çünkü buna yeni floresanlarımızı takacağız. Pardon, telimizi takacağız. Ve bu da kopmuş. Şimdi ani bir patlamalar oluyor. Tekrardan böyle çalışmaya devam ediyor ya arkadaşlar. Bunun sebebini de göstereceğim size. Bunun sebebi şu. Patlıyor. Tekrardan ısıyla ek yapıyor kendine. Yanmaya devam ediyor. Ama bir süre sonra tekrardan kırılıyor arkadaşlar. Bakın üç noktadan birleşmiş.
Evet. Yeni olan telimizi yuvaya oturttuk. Bir tane rondele pulumuz, somunumuz taktıktan sonra güzelce sıkıyoruz. Diğer taraftan da şöyle telimizi geçiriyoruz. Geçirdik. Bu taraftan da aynı şekilde önce pulumuz, sonra somunumuzu takıyoruz. Burayı da güzel bir şekilde sıktıktan sonra ne yapıyoruz? Şuradan bir tane pul ve somun takıp elektriğin geldi kutbumuzun bir tanesini arkadaşlar, elektrik ark denilen bir şey var. Onu yapmaması için bağlantılarını güzelce sıkmamız gerekiyor. Burayı sıktık. Şöyle birebir sıkıntı yok. Burayı da aynı şekilde pul, bağlantı noktası, somun. Ne yapıyoruz? Güzelce sıkıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar şu saclarımızı yuvaları var, oturtuyoruz arkadaşlar. Evet. İsterseniz ön ızgaramızı takmadan önce bir deneyelim. Şöyle bir bismillah diyelim.
Ve U F O'muz ısıtmaya hazır arkadaşlar. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Sorunsuz bir şekilde ısıtmaya devam. Çok fazla ısınmadan ön kısım. Izgara telimizi de takıyoruz. Şurada bir altta bir üstte olmak üzere olukları var. Oturtuyoruz. Şöyle takalım. Hafif büklüyoruz. Sökmüş olduğumuz vidalarımızı da takıyoruz. Ve U F O'muz son bir kontrolden sonra kullanıma hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.